Ben çıkıp Canan'a bakayım. Yalnız bırakmaya gelmez.
Nesi varmış Canan'ın?
Yok bir şey. <laughs> Dışarıdan gelmiş, üşütmüş, soğuk almış galiba. E, bakmıyor kendine zaten. E, hayırdır? Erkencisin. Nereden geldin?
Hastaneden anneanne. Bari biz birbirimize oyun oynamayalım ha? Ne dersin?
Nasıl gitti evde işler? Bir arıza çıktı mı bari?
Yok ne arızası çıkacak ya, işte bak beş dakikada gittim geldim. E nerede millet?
Allah Mine surat bir karış eve gitti. Cem ne kadar bir şeyler yapalım dediyse de dinletemedi. Ya ben anlamadım. Onlar sevgili mi değil mi?
Yok kızım ne sevgilisi ya. Yani Mine'nin hala gözü de gönlü de denizde ama.
Oha! Ya gerçi ben anlamıştım zaten ne kadar çaktırmamaya çalışsa da neyse. E Aslı ne diyor peki?
Ama ne diyecek ya? Yani Deniz'i alan e, Üsküdar'ı çoktan geçti kızım yani. Onlar birbirini seviyor. Ben Mine'ye de söyledim yani sen boşuna ümitleniyorsun dedim ama. Hiç. E, kuzu da mı eve gitti ya?
Aa yok. Biraz yalnız kalması gerekiyormuş. Şimdi ablam da evde hamile, kötü etkilenir falan diye biraz kendini toparlayıp öyle gidecekmiş.
Ah kuzu ah. Bir bilse ki Canan abla da her şeyi biliyor. Üzülen kendi olacak.
Ya bunlar olurken esas sen çok fena arada kalacaksın.
Sus kızım sus ya. Görmedin mi bugün halimizi? Ha bir de şimdi Canan ablanın çaktırmadan durumunu öğrenip onu da Deniz'e bildirmem lazım.
Aa, o niye o?
Adam haklı olarak öbür kardeşini de merak ediyor yani.
Ee, sen böyle kara kara ne düşünüyorsun?
Ben? Ben ne düşüneceğim kızım? Seni düşünüyorum. Nerede kalacağım bu gece? Ha?
E bizde kal diyordun, ne oldu? Vaz mı geçtin?
Yok kızım ne vazgeçeceğim ben? Ben gel kal kal diyorum, sen istemiyorsun diye daha fazla konuşup başını şişirmek istemedim. Yoksa gel kal yani.
Yok canım, neyse şaka yaptım ben.
Ha.
Akşam kızları aradım, onlarda kalacağım.
E iyi. Güzel o zaman tamam. Ben siz rahat edebilecek misin?
Bakacağız. Ben onları idare ettim. Onlar da şimdi beni idare etsinler. Arkadaşlık böyle bir şey.
Ah bilmez miyim?
Geçen gün onun için sordun bana değil mi? Canan ablanın bebeğinin babasının turist olması sana da garip gelmiyor mu anneanne diye.
Ne yani, yalan mıymış?
Kızım, bu işler magazincilerin cipten inip bara girdikleri zaman sordukları sorular gibi değil. Sonunda aile faciası var bunun. Bak gördün işte bugün deden deliye döndü yine. İnsancıkları gene konaktan kovmaya kalktı.
Benden başka sorduğun oldu mu?
Ne demek anneanne bu şimdi? Yani her şeyin sorumlusunun benim olduğumu düşünüyorsunuz? Oh ya, ne güzel. Onlar yapacaklarını yapsınlar. Savunmasız çocuklar gibi, melekler gibi ortalıklarda dolanırken ben miyim yani şimdi?
Mine yeter artık. Biliyorum seviyorsun o çocuğu. Ama umarım bu sırrı Aslı ile Deniz'in arasını bozmak için kullanmaya kalkmadın. Eğer Aslı bu sırrı öğrenecek olursa iki kardeşin arası ömür boyunca açılacak. İki kardeşin arası yıkılınca da sen istediğin kadar Deniz'i elde ettim san. Bunun vebaliyle ömür boyu hiçbir işin rast gitmez. Benden söylemesi kızım.
Siz ne derseniz deyin, ne yaparsanız yapın. İşler bu raddeye geldikten sonra aslında duyması an meselesi. Hiçbir gerçek ömür boyunca saklı kalamaz.
Doğru. Çok doğru kızım. Umarım senin de benden gizlediğin tek ve son gerçek budur. Çünkü ben kendimi herkesle bir tutup her şeyimi herkese söylüyorum. Herkes de benim gibi davranıyor sanıyorum. Ama bazen görüyorum ki hiç kimse benim gibi değil. Hatta torunum bile.
Bütün gün seni aradım. Vizelere yaklaşan bir kız, hele bir de bu yüzden işini bile bıraktıysa derslerin hiçbirini kaçırmıyordur diye düşünmüştüm. Ama sen tek bir tanesine bile girmemişsin.
Deniz'in annesi bebeğini kaybetti. Apar topar gitmek zorunda kaldı.
Bunu bilmiyordum, üzgünüm.
Ben de.
Oturabilir miyim?
Tabii, kantin herkesin.
Sağ ol. Bak, bugün sen gittikten sonra biraz düşündüm. Ve bu işi bırakma kararınla ilgili belki de hayatının karışık bir döneminde kendine sorduğun sorulara yanlış bir cevap vermiş olabileceğin aklıma geldi.
Ya ben artık sorduğum sorulara verdiğim cevapların doğru mu ya da yanlış mı olduğunu bilemiyorum. Ya bu yaşlarda hep böyle mi olur?
Cevapları bazen hislerinle, bazen de mantığınla verirsin. Ama evet, senin yaşlarında cevaplar hep hislerle verilir.
Ya sanki herkesin bildiği ama bir tek benim bilmediğim bir doğru var ortada. Ya bugün hastanede de öyle. Yani o doğruyu bilmeyen tek kişi benmişim gibi hissettim.
Ve uzun zamandır da böyle hissediyorum.
Yani hayatındaki insanların senin bilmediğin bir şey bildiğini mi düşünüyorsun?
Evet ama sonra da paranoyak olduğumu düşünüp insanlara haksızlık ettiğim için pişmanlık duyuyorum.
Kim peki bu insanlar?
Annem, ablam, dostlarım, sevgilim ya da de hiçbiri.
Belki de E, hepsi.
Böyle bir ihtimal olduğunu düşünmek bile istemem.
Neyse. Aslı, eğer bir gün doğru cevabı bulursan ve bu işe geri dönmek istersen kapım sana ardına kadar açık olacak. Buraya bunu bilmeni istediğim için geldim. Kendine iyi davran.
Nasıl? Biraz izin verebilir misin? İnsan neden her şeyin gerçek değerini onu kaybetmeye en yakın olduğu anda anlar ki? Sana bir sürü çiçek aldım. Ama içeri sokmaya izin vermiyorlarmış. Bilmiyordum. İlk defa birini böyle bir yere ziyaret ediyorum. Çiçeklerin bile giremediği bir yerde. Zaten keşke hiç böyle bir şey olmasaydı anne. Keşke burada gördüğüm en son kişi sen olsaydın. Çiçekleri aşağı bıraktım. Ama yarın giderken yine alabileceğiz. Eğer istersen eve dönerken yolda sana daha fazla alırım. Gerçi paramın hepsini onlara yatırdım ama... nasıl olsa uyanınca şımarıklık yapıp yine isterim diye düşündüm. Yeniden uyanacağını bilmek çok güzel anne. Ya kardeşim gibi sen de hiç uyanamasaydın?
Sana bir daha hiç yalan söylemeyeceğim anne. Ne olursa olsun. Ne sana ne de başka hiç kimseye. Beni affet anne. Ne olur affet.
Aa, senin ne işin var burada be?
Ya çaktırmadan Canan ablaya bakmaya geldim. Aslı geldi mi?
Ay üf, ya herkes de bana bugün bunları soruyor ha. Bilmiyorum. Açıkçası ben Deniz ve annesini daha çok merak ediyorum.
Ya kızım sen iyice arızaya bağlamaya başladın yine ha. Bizim de aklımız onlarda herhalde değil mi? Çocuk burada kardeşini merak ediyor işte.
Ay üf iyi tamam ya. Canan'ın ateşi çıkmış. Gerçi şimdi düşürdüler ama yani maşallah domuz gibi. Aslı Hanım da gelmedi. Oldu mu?
Oldu canım. Bak böyle konuşunca ne güzel anlaşıyoruz. Sen nereye?
Ay daraldım ya. Sayelerinde bütün ev karıştı da yine. Öyle bir hava alayım diyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.